İşte merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda lol bebek yapmıştık bakın. Şimdi de sırada ne yapalım? Ne yapacağım? Tam yapacağım, tam yapacağım. Ben pırasa mı yapacağım?
Bence başka bir boya alalım.
Elsa karakterleri. Bakın Elsa yanında da böyle. Hadi açalım arkadaşlar, neler varmış. Elsa Allah.
Biz şu sarayı boyasın.
Ha? Boyayacağız, tamam tamam. Hmm. Arkadaşlar. Hmm, Arkadaşlar. Arkadaşlar galiba ne boyayacağımızı pek anlamıyoruz ama
Ve ikimiz de sarayı boyayalım ben.
hangi sarayı? Arkadaşlar sıkıntılar bitti. Bakın bitti. Hiçbir yerde yok. Biz de ne yapacağız? Tabii ki de merhaba diyeyim. <laughs> Hmm. Neyse o zaman saraylı anne, anne saraylı var ya, sen bunu boya, ben de pırasayı boyayayım.
Olur.
Ama bunu boyayalım. İkimiz de bunu boyayalım. Sen kıya üç ya da ayı boyayalım.
Hayır.
Ya da tamam. Sen kıya üç dört.
Hayır, yarışma falan yok.
Ay, hayır yapacağım ben. Resmi yok. Hı hı. Son, iki, üç. Dur bekle. Ben, ben hangi şarkı yap? Hadi pırasa. Son, iki, üç. Ya ama benimki çok renksiz. Hiç renkli. Hayır.
Ya ben beraber boyayalım.
Hı. Hı.
Tamam, videoyu kapatalım arkadaşlar. Şimdi Rüya delirmeye başladı.